Fransa'da arızalı Takata hava yastıkları nedeniyle yaklaşık bir milyon üç yüz bin araç, bir Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla trafikten men edilecek. Ulaştırma Bakanlığı tarafından açıklanan yeni düzenlemeye göre, bu araçlar teknik muayenede otomatik olarak kullanımı kesinlikle yasak kategorisine alınacak ve hava yastığı değiştirilmeden trafiğe çıkmalarına izin verilmeyecek. Dünyanın en büyük otomotiv güvenlik skandallarından biri olarak kabul edilen Takata hava yastığı krizine karşı alınan bu karar, bugüne kadar Fransa'da yirmi kişinin hayatını kaybetmesi ve yirmi beş kişinin yaralanması üzerine getirilen en sert önlem olarak gösteriliyor. Ülke genelinde meydana gelen kırk altı kazada, özellikle sıcak ve nemli iklime sahip denizaşırı bölgelerde ölüm vakalarının yoğunlaştığı belirtildi. Yeni uygulama kapsamında, iki bin yirmi altıdan itibaren tüm teknik muayenelerde araçların Takata marka hava yastığı geri çağırma programına dahil olup olmadığı sistematik olarak kontrol edilecek. Muayene esnasında stop drive kategorisinde hava yastığı tespit edilen araçlar muayeneden kalmış sayılacak ve zorunlu olarak ikinci muayeneye yönlendirilecek. Bu ikinci muayeneye ancak hava yastığı yetkili marka servisinde orijinaliyle değiştirildikten sonra girilebilecek. Onarım yapılmadığı sürece araç trafiğe çıkamayacak ve sürücülere trafikten men cezası uygulanacak. Bakanlık, bu prosedürün fren arızası veya aynaların eksikliği gibi hayati risk içeren kusurlarla aynı kategoriye alındığını duyurdu.